Merhaba arkadaşlar, biz bugün kedi kasabasına geldik. Çok güzeldi. Bakın göstereyim size, bu sekreter kedimiz hemen isimlerimizi aldı ve içeriye girmemize izin verdi. Burada çok tatlı kediler vardı. Kızlar hemen sevmeye başladılar. Bakın pofuduk kuyruk, tıraşta bir kuyruğu bırakılmış ve çok güzel olmuş. Bizim kızlar çok sevdi. Hepsiyle tek tek selamlaştı bakın. Bakın şimdi bütün kızların da elini yalayacak. Evet, hepimizi kontrol ettikten sonra içeriye girmemize izin verdi. Burada o kadar çok kedi var ki arkadaşlar, gitmenizi kesinlikle tavsiye ederiz. Kayseri'de olanlar için çok güzel bir yer. Çocuklar çok eğlendiler. Ne zamandır böyle kedi sevmiyorlardı. Her yerde kedi var arkadaşlar. Biraz sıcak olduğu için birazcık da yoğunluktan galiba yorulmuşlardı. Her köşede bir kedi uyuyordu. Ne kadar yorgun olsalar da bizim kızlar sevdiler. Bakın burada patisiyle sevme diye söyledi ama başka bir kediye geçiyoruz. Bakın burada da köşede yatan bir kedi daha. Çok tatlıydı. Her yerden kedi çıkıyor arkadaşlar. Resmen kedi cenneti gibi. Çok tatlı kediler vardı. Bakın size bunu da göstermek istiyorum. Kamerada yatan bir kedi. Hiç rahatsız etmedik. Uzaktan sevdik. Gördünüz mü? Çok tatlı. Uzaktan sevdik ve başka kedileri de göstereceğim size. Arkadaşlar burası iki alanlı bir yer. Kedi kasabası olarak geçiyor. Açık alan ve kapalı alanları var. Burası açık alanı, oyun alanları. Burada onlar için her şey var. Kamelyaları, bankları, bakın salıncakları, kaydırakları, minik minik oyuncakları var. Bunların üzerinde yatıyorlar, oynuyorlar. Çok güzel. Bakın cins kediler de var. Bu da Van kedilerinden bir tanesi. Ben korktuğum için yaklaşamadım ama çok tatlılardı arkadaşlar. Uzaktan sevdim. Size buranın bekçisini göstereceğim. Gerçekten bekçi gibi yuvasından çok ayrılmıyor. Böyle çıkıyor, sağa sola geziniyor. Kontrol ettikten sonra yuvasına geri dönüyor. Bu da pofuduk kuyruk. Bayıldım bunların tıraşına. Bakın arkadaşlar, kapalı alanları da böyle. Burada kumları var. Bakın kum için kocaman bir alan yapmışlar. Çok tatlı görünüyor. Her yerde minik minik evleri var. Bakın evlerini terk etmişler. Başka yerlerde yatıyorlar. Bu da çok güvenli bir yer bulmuş. Tepede kendine bir yuva yapmış. Çok tatlı uyuyordu. Bakın burada da kızlar bir kedicik daha buldular ama bizimle oynamayı pek tercih etmedi. Evet, kızlar burada bir kedi daha buldular. Biraz oynamak istediler ama dur bakalım kandırabilecekler mi? Arkadaşlar burada küçük onlar için oynatacak oyuncaklar da var. Kedi oyuncakları var. Onları da alıp oynatabiliyorsunuz. Bizim kızlar da bir ip parçası bulmuşlar. Onunla oynatıyorlar. Bakın gördünüz mü? Çok tatlı. İpi yakalamaya çalışıyor. Kızlar biraz hareketlensin istiyorlar.
Ya o da yattığı yerden oynamak istedi. Bizim kızlar yine de bırakmadılar. Çok tatlılardı. Bakın. Evet, sonunda yakaladı. Sonunda yakaladı ipi. Çok güzeldi. Bakın tekrardan bekçiyi göstereceğim. Bu bekçiyi ben çok sevdim. Çok güzel, çok sakin bir kediydi ama yuvasından hiç ayrılmak istemedi. O alanı hiç bırakmadı. Böyle sağa sola bakıp yuvasında durdu. Bakın bu da aslan tipinde bir kedicik. Bunda tıraşı çok güzel olmuş. Arkadaşlar bu kediye biz bayıldık. Hiç ayrılmadı kaydırağından. Kaydırağa sıkışmış bir şekilde çok komik görünüyordu ama biz çok sevdik. Kaydırağa sıkışmış bir şekilde bu şekilde oynadı. Bizim kızlar biraz sevdiler. Kaydıraktan indirmeye çalıştılar ama olmadı. Bakın burada da bal köpeği bir kedi daha var. Çok tatlı ama yuvasından çıkmak istemedi. Biz de onu tekrar yuvasına bırakıp başka bir kediye geçiyoruz. Evet, kasabanın en yaramaz kedisi bir Van kedisi daha. Arkadaşlar çok yaramazdı ve çok tatlı. Bakın kedinin iple oynayışına bakın. Çok güzeldi. Arkadaşlar tavsiye ederiz. Kayseri'de olanlar için mükemmel bir yer. Bir hafta sonu için çok güzel bir yer. Çocukların kedi sevmesi için. Bakın gözlerine bakın, sizlere gözlerini çekmek için, göstermek için çektim. Çok güzeldi. Bakın. Çok güzel. En canlı kediler bunlardı. Van kedileri, diğerleri birazcık daha yorgundu ama Van kediler birazcık daha herhalde gözü açık. Çok tatlı kedilerdi. Bence siz de gidin, tavsiye ederiz. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.